Fakir olan, düşkün olan insanlar genelde Allah'a şöyle yalvarır. Allah'ım bana bolluk ver, Allah'ım bana mal ver, ev ver, mülk ver, iş ver. Hanımıma da aynı şekilde, çocuklarıma da aynı şekilde. Genelde maddi şeyler talep ederiz Yüce Rabbimizden. Ya da varlıklı bir insan düşünelim. Her şey yerinde, malı mülkü yerinde. Bunları kaybettiğinde Allah'ı anmayan, Allah'ı zikretmeyen, Allah'a dua etmeyen, yalvarmayan o insanın bir anda mescitlere geldiğini, bir anda Allah kitap demeye başladığını görürsünüz. Kaybettiğinde. Diğer insan imkansızlıklar içerisinde mal istiyor, mülk istiyor. Bir fakir bir insanın, düşkün bir insanın sürekli mal talep etmesi, sürekli zengin olmayı hayal etmesi, bunu Allah'tan sürekli dilemesi, bol imkanlara sahip olmanın, zengin olmanın insana yüklediği bazı sorumluluklar var. Her zengin insan da o zenginliğinin gereğini yerine getiremiyor ve bundan dolayı günahkar olabiliyor, Allah korusun. Zengin olmuş, hacca gitmiyor, zekat vermiyor, fakirlere, düşkünlere yardım etmiyor. Fakir olmuş, iflas etmiş, varlıklı bir insan düşünelim, fakir olmuş, düşkün olmuş, şükretmiyor, haline isyan ediyor. Aynı şekilde o da günahkar olmuş oluyor. Allah'ın hoşuna gitmeyecek hareketlerde bulunmuş oluyor. Bol imkanlara sahip olmak hayırlı mıdır, değil midir?
Neyin hayırlı olup neyin şer olduğunu en güzel Rabbimiz biliyor. Biz duamızı yaparken önce fiili duamızı yapacağız. Geçim noktasında, hayatımızı idame noktasında sebeplere müracaat edeceğiz. Sebeplere müracaat ettikten sonra Rabbimizden dileğimiz şu olmalı. Ya Rabbi, hakkımızda bu kazançlarımız hayırlı olacaksa Rabbim bunu bereketlendir. Bol mal elde etmemiz hakkımızda şer olacaksa Rabbim bizi de böyle bir akıbetten muhafaza et diye dua etmemiz lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün mescitte yatarken, istirahat ederken daha doğrusu bir hasırın üzerinde Hazreti Ömer Efendimiz geliyor. Bakıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vücuduna o hasırın izleri çıkmış. Gözyaşları içerisinde demiş ki ya Resulallah, Kisra'nın sarayında olanlar, Mısır'daki devletin başında bulunanlar, Bizans'taki adamlar, bunlar her biri bolluk bereket içerisinde yaşıyorlar, saraylarda yaşıyorlar. Senin diyor bu haline, dünya senin yüzü suyu hürmetine yaratılmış olmasına rağmen senin diyor böyle bir yokluk içerisinde olman beni çok üzdü demiş. Efendimiz Aleyhisselam istemez misin ya Ömer? Dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Efendimizin hayatı, hayat tarzı yaşatmak için dünyada bulunmuş.
Yemek için değil, yaşamak için.
Yemek için değil, yaşamak için.
Yaşatmak için yaşama.
Evet. Hayatını idame ettirme adına. O dünyayı ifade ederken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben diyor bir çölde yolculuk yapan bir ağaç bulup onun gölgesinde gölgelenen bir insan gibiyim diyor. Dünya hayatı buna benzer diyor. Hatta güzel bir benzetme yapmıştı bir arkadaşımız. Bir otobüsle diyor yolculuk ediyorsunuz. Uzun bir yol, yoldasınız. Diyelim ki buradan Erzurum'a yolculuk yapıyoruz. Yolculuk yaparken bir yerde otobüs mola verdi. Baktık çok güzel burası. Bura güzelmiş. Burada bir ev yapayım. Şöyle bir saatliğine bir ev alayım daha doğrusu. Alır mısınız? Otobüs bir saat yarım saat mola verecek. Almazsınız. Neden? Çünkü yarım saat bir ev alsan ne işe yarayacak? Dünya hayatı diyor aynen buna benzer. Bunları söylerken dinleyicilerimiz yanlış anlamasınlar. İslam mala mülke karşı vesaire bunu demek istemiyoruz. Burada kastetmek istediğimiz şey şudur. Mala mülke kalbi olarak kalben bağlanmamak gerekiyor. Evet, dünyayı Kesben değil, yani çalışma yönüyle değil, kalben terk etmek gerekiyor. Dünyanın
Dünyaya dünya kadar, ahirete ahiret kadar.
Dünyaya dünya kadar, ahirete ahiret kadar doğru. Ayetlerin de ifadesi bu. Biz hayatımızı idame ettirirken belki bir kısım imkanlara sahip olabiliriz. Bu imkanlara sahip olup özellikle sonradan sahip olan insanlarda görüyoruz ki bakıyorsunuz, yani esnaflar arasında enteresan bir benzetme var. İmkanları genişleyince önce diyor arabasını sonra hanımını değiştiren insanlar var. Hakikaten de bakıyorsunuz aile düzeni bozup daha böyle kendine göre daha güzel bir hatun bulma, daha güzel bir efendim yat kat alma sevdasına düşebiliyor insanlar. Allah muhafaza. Bakıyorsunuz ki işte orada olan çocukları oluyor. Birinci hanım esasında en fedakar kadın. Onlar belki o pozisyona gelmesine fedakarlık yapmış, yardımcı olmuş, yuvayı beraber kurmuşlar. Fakat adam diyor ki yok ya bu kadın köylü diyor. Ben hatta böyle bir şeye şahit oldum. Diyor ki ya bizimkisi diyor cahil diyor, köylü diyor. Köylü. Ondan ayrıldı. iki üç tane çocuğu vardı. Biz şahit olduğumuz bir vakaydı bu. Maalesef huzur bulması mümkün değil. Ağlayanın malı gülene fayda vermez hiçbir zaman.
Ne isteyeceksek Rabbimizden hayırlısını isteyeceğiz. Allah'ım benim talep ettiğim zenginlik, varlık nimeti bana ulaştığında benim hayrıma olacaksa, benim senden uzaklaşmama, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gerçek anlamda ümmet olmama vesile olacaksa, sana ve Efendimiz'e bağlılığımı artıracaksa, dinimi, diyanetimi daha güzel yaşamama vesile olacaksa bana bu zenginliği nasip et. Değilse bu zenginliği ben talep etmiyorum, istemiyorum Rabbim. Bana hayırlısını ver diye dua etmek en doğrusu olsa gerek.
Ee,
Bu zengin olma hırsının Salebe'yi ne hale getirdiğini biliyoruz. Acıklı durumun hikayesini dinleyicilerimiz merak edebilir. Zengin olma arzusu ve iştiyakıyla yanıp tutuşan insanlarımıza da, bizlere de iyi bir örnek olur. Güzel örneği her zaman paylaşmak güzel olur diye düşünüyorum. Bir çiviye çekiçle defalarca vurmak tekrar değil, çivinin daha iyi tutması içindir. Çekiçle çiviye bir defa vurduğunuzda, iki defa vurduğunuzda o çivinin girmesi gereken yere giremediğini, biraz sonra düşeceğini görürsünüz. Defalarca vuruyorsunuz ki o çivi yerine sabitlensin, daha iyi tutma özelliği sağlasın diye. Dolayısıyla bazı güzel örnekleri, bazı güzel konuları sık sık tekrar etmekte fayda var. Günümüzde biz birçok şeyi lezzet adına, dünyalık adına birçok şeyi tadıyoruz, deniyoruz. Ben bunu denemiştim, tatmıştım deyip bir daha denememezlik, tatmamazlık yapıyor muyuz? Dünyalık adına konuşacak.
tabii mümkün değil.
Defalarca. Biz her gün kahvaltı yapıyoruz, her gün öğle yemeği yiyoruz, her gün akşam yemeği yiyoruz Allah'ın nasip ettiği nimetlerle. Bıkıyor muyuz, usanıyor muyuz?
Mümkün değil.
Şarkıları, türküleri günlerce her gün dinliyoruz. Aa, ben bu türküyü dün dinlemiştim, bir daha dinlemeyeceğim. Ben bu yemeği dün yemiştim, bir daha yemeyeceğim. Böyle bir şey söz konusu mu? Bizim burada ifade etmeye çalıştıklarımız, anlatmaya çalıştıklarımız da ruhumuzu doyuran, ruhumuz için gıda olan şeyler. Bizim bilinçlenmemiz, belli meseleler hakkında bilgi dağarcığımızı geliştirmek adına ortaya koyduğumuz güzellikler.
Evet. Salebe Efendimizin arkasında ibadet eden, namaz kılan bir insan. Fakir olduğundan dolayı da Allah Resulüne böyle sık sık ondan dua isteyen, Ya Resulallah dua et de zengin olayım. Her dua et zengin olayım dediğinde Efendimiz senin durumun iyidir, senin bu halin iyidir, bu halinle devam et demesine rağmen çok ısrar ediyor. Ve neticede Efendimiz biraz koyun almasını söylüyor. Koyun.
Ve koyunlar tabi zamanla çoğalıyor ve neticede her gün beş vakit namazın Efendimizin arkasında eda eden bir Salebe bir bakıyorsunuz birkaç sene sonra o vakit namazlarına gelememeye başlıyor. Neden? Koyunların bakımı görümüyle ilgili. Belirli bir zamandan sonra da artık cumalara gelemiyor. Cuma namazlarına da gelemiyor. Ve neticede zekat ibadeti farz kılındığında Efendimiz Salebe'ye bir elçi gönderiyor. Bir zekat memurunu gönderiyor daha doğrusu. Diyor ki koyunlarının zekatını ver diye. Salebe'nin cevabı şu oluyor. Bunu diyor ben kendi imkanlarımla kazandım. Zekat falan veremem diyor.
Hatta Muhammed haşa benim kazandıklarımda hak mı iddia ediyor gibi yine böyle bilinçsizce, evet,
Küstahça diyelim Efendimiz'e karşı küstahça ifadelerde bulunuyor. Ve neticede Efendimiz hayattayken zekatını vermiyor. Ve Hazreti Ebubekir zamanı oluyor. Hazreti Ebubekir'e getirdiği oluyor. Bir rivayete göre zekatımı vereyim göndereyim. O da Efendimizin almadığı, Efendimiz'e verilmeyen zekatı ben alamam diyor. Ve Allah korusun belki dinini imanını kaybetmiş oluyor. Böyle bir akıbetten Rabbim bütün inananları, bütün Müslümanları korusun. Aynı şekilde Firavun'un döneminde yaşayan, Hazreti Musa döneminde yaşamış Karun var biliyorsunuz. Karun da aynı şeyi Hazreti Musa'dan talep ediyor. O da Kur'an'a girmiştir biliyorsunuz. Hazreti Musa ona altın ilmini, altınla uğraşma ilmini öğretiyor. Ve neticede o da zengin oluyor, Karun oluyor. Karun'un hatta şöyle rivayet ediliyor, kırk deveyle hazinelerin anahtarı taşınıyor diye böyle bir, bir rivayet vardır. Ona da zekat memurları gittiği zaman, gönderildiği zaman Kur'an'da şöyle ifade ediyor. Diyor ki innema utituhu ala ilmin indi. Ben diyor bunları diyor kendi bilgim ve zekamla kazandım diyor. Size bir şey veremem. Allah'ın vermiş olduğu fakirlik halini unutuyor. Allah'ın vermiş olduğu imkanları unutuyor ve neticede ben bunları kendi ilmimle, bilgimle kazandım diye gurura, kibire kapılıyor ve neticede dinden, diyanetten çıkmış oluyor ve Rabbimiz de bunu Kur'an'da bize bildirerek Karun gibi olmayın, Salebe gibi olmayın diye bizi ikaz ediyor.
benim kendi bilgim, kendi zekamla bunu başardım diyen insana e, şunu söylemek gerekir. Haşa, yapan oydu, eden oydu, eyleyen oydu.
Evet.
Ama sen kendine buradan bir pay biçtin. O böyle bir şeyi zaten istememiş olsaydı, dilememiş olsaydı sen bunların hiçbirisini başaramayacaktın. Ama burada benlik kavgasına girmek, ben ben diye hareket etmek insana sürekli kaybettiriyor. Zengin olan insanlara kulak misafiri olduğunuzda o zenginliğin genelde onları mutlu etmediğini görüyorsunuz. Bir televizyon söyleşisinde ülkemizde çok iyi yatırımları olan, holding düzeyinde olan bir firmanın sahibi üniversite öğrencilerine panelde konuşma yapıyor. Oradaki programcı sorular soruyor, öğrenciler sorular soruyor. O ünlü holding sahibi kişi de cevap veriyor. Konu teşebbüsten, iş kurmaktan, işletme kurmaktan, yatırım yapmaktan açılınca o iş adamı, holding sahibi kişi biz kolay olarak bugünlere gelmedik, şöyle yatırım yaptık, böyle sabır gösterdik, şunu yaptık, şöyle çile çektik, böyle sıkıntı çektik diye söylemde bulununca üniversite öğrencilerinden bir tanesi söz alıyor. Siz diyor bunları yapmışsınız ama diyor biz öğrenciyiz diyor. Haftada üç gün dört gün makarnaya talim ediyoruz diyor. Hangi paradan diyor işletme kurmaktan bahsediyorsunuz? Hangi işletme ruhundan, hangi teşebbüs hürriyetinden, özgürlüğünden, imkanından bahsediyorsunuz? Biz bunları başarabilecek durumda değiliz. O dediğiniz imkanlar bizden fersah fersah uzakta.
Biz haftanın üç günü, dört günü makarnaya talim ediyoruz diye söylemde bulununca o iş adamı bir saniye dedi. Sen haftada dört gün dedi makarna tüketebiliyor musun dedi. Öğrenci evet dedi, tüketebiliyorum. Tüketiyorum. Şaşırıyor. İnanır mısınız dedi. Ben dedi makarna yiyemiyorum. Doktorum diyor ki şunu yiyemezsin, şunu tüketemezsin, şuna perhiz, buna diyet. Sen kendi haline şükret dedi. Ben trilyonluk bir insanım, senin yediğin şeyi yiyemiyorum dedi. Sen önce kendi haline bir şükretmeyi öğren. Biz kendi sahip olduğumuz nimetlerin farkında değiliz. Her şey paramız olursa, cebimizde paramız olursa, yaşadığımız hayat konforlu bir hayat olursa, evimiz, yazlığımız, kışlığımız, arabamız, ne bileyim çiftliğimiz olursa çok mutlu olacağız. Her şey, problemlerin hepsi bitecek. Hayat toz pembe olacak gibi düşünüyoruz. Ama birçok insan için asıl problem o noktadan sonra başlıyor. Niye? Sağlığını kaybeden bir zengin, varlıklı bir insan diyor ki bana eski sağlığımı veren bir doktor olsa ben bütün servetimi vermeye hazırım. Düşünebiliyor musunuz? Trilyonluk bir adam sağlığını kaybetmiş, bütün mal varlığımı bana sağlığımı verecek olan kişiye bağışlamaya hazırım diyor. Ama diğer tarafta param yok, mutlu değilim, makarna yiyorum, böyle mutluluk mu olur, böyle bir hayat mı olur diye kendi durumuna şükretmeyen, kendi durumunu kanaatle karşılamayan, sabırla karşılamayan, hep isyankarlıkla hareket eden insanlar. Sağlığı yerinde olan ama malı mülkü olmayan bir insan ne türlü bir zenginlik içerisinde olduğunu farkında değil. Bunu kim nasıl anlıyor? Sağlığını kaybeden insan anlıyor. Diyor ki asıl benim diyor servetim diyor sağlığımmış. Şu anda benim diyor saydığım bu mal, mülk, saray, han, hamam bunlar benim servetim değilmiş. Eğer bunlar benim servetim olmuş olsa, kurtarıcım olmuş olsa, bana huzuru, sağlığı, sıhhati vaat eden şeyler olmuş olsa, benim içinde bulunduğum sıkıntılar giderecek şeyler olsaydı ben şu anda bunları harcayarak, bunları tüketerek ben arzu ettiğim, kaybettiğim ama tekrar yakalayamadığım şeyleri yakalayabilirdim, yakalamalıydım ama yakalayamıyorum. Çünkü benim sağlığıma kavuşmam için çözüm üretebilecek, çözüm sunabilecek ne ülkemizde ne dünyada bir doktor yok. Ben artık sayılı günleri yaşıyorum. Son üç günüm, beş günüm, bir yılım. Benim dünya adına bir beklentim yok. O zaman insanlar durup düşünmeli. Ben zenginliği istiyorsam ve bu bana verilmiyorsa ben çok dua ediyorum, duam kabul olunmuyor. Allah diyordu ki bütün buyruklarında, Kur'an-ı Kerim'de, Efendimizin yine hadislerinde dua ettiğiniz zaman Allah duanıza icabet eder. Dua ettiğiniz zaman duanız kabul olunur. Bugün olur, yarın olur. Ama ben ne kadar dua etsem, ne kadar içinde bulunduğum durumun düzelmesi için dua etsem duam kabul olmuyor diye bir zanla, bir düşünce insanlar kapılmamalı. Zira kabul edilmeyen bir zenginlik talebi, isteği, mala mülke kavuşma istek ve arzusu kabul edilmediği zaman biz yine dualarımıza devam edeceğiz. Kabul edilmediği zaman demek ki bu bizim için hayırlı değil ki Allah bize nasip etmiyor. Evet. Bunu bu şekilde düşünürsek hayatımızı daha güzel bir şekilde idame ettiririz. Daha güzel bir şekilde, mutlu bir şekilde sürdürürüz diye düşünüyorum. Acizane haddimiz olmayarak Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.